Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, yeni güncelleme hakkında, e, yeni sistemler hakkında konuşacağız. E, güncelleme ne durumda, nedir, ne değildir, ne zaman gelecek gibi birçok soru var. Özellikle e, multiplayer'ı bekleyen, e, multiplayer'ı soran arkadaşlar var. Onlara bir e, yanıt niteliğinde olsun. Çünkü e, devamlı bir mesaj geliyor. Abi multiplayer olayı ne oldu, ne, ne bitecek, ne olacak? Şimdi normalde e, biz bilgileri Discord sunucularından alıyorduk arkadaşlar, yapımcıların. Yapımcılar bize bu bilgileri Discord'dan aktarıyordu. Kendi kanallarında paylaşıyorlardı falan filan işte. Ama biliyorsunuz bu son dönemde Discord artık kapandı. Discord'un kapanmasıyla beraber e, Türkiye sunucusu kapandı yani. Bu kapanmanın ardından artık bilgileri alırken biraz daha zorlanma noktasına mecburen geçmiş olduk. Çünkü e, asıl bilgilerin paylaşıldığı nokta orasıydı. Biz kendi kanallarımızda da bu bilgileri zaten paylaşıyorduk hali hazırda. Ama dediğim gibi maalesef Discord kapandıktan sonra bu bilgilerin alınması biraz daha güçlük e, ve zor bir hale geldi. Ama yine de e, şu anlık bilgileri e, takip ediyorum arkadaşlar. Devamlı olarak takip etmeye çalışıyorum bilgileri. Konu hakkındaki e, olayları takip edip sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anlık güncelleme hakkında net bir bilgi yok. Net bir tarih yok. E, multiplayer özellikle ne zaman gelecek, gelirse ne zaman gelir. Bunun hakkında herhangi bir bilgi yok. Çünkü şu anda gelecek bazı şeyler daha var. E, onlar da eklenecek oyuna. Onların gelmesiyle de oyun biraz daha gelişip biraz daha ileri seviyelere gelecek. Fakat şu anda tabii ki herkesin en önce beklediği şey multiplayer biliyorsunuz. Zaten oyunda birçok arabalar, işte yerler var. Hatta güzel haritalar güncellemeleri falan da gelmişti, hatırlarsınız. Artık insanlar sadece multiplayer'ı bekler hale geldi ve biz de bunun için biraz araştırma yaptık. Fakat dediğim gibi şu anda net bir bilgi yok. Yani şu gün, şu saat, şu tarihte gelir gibi bir bilgi söyleyemiyorum, diyemiyorum. Ama e, yakın bir zamanda geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar.